Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın ilk bölüm fotoğraflarımız geldi. Yepyeni olay yaratıcı ilk bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Hiç görmediğiniz şaşırtan fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Neler oluyor? Yalı Çapkın'ın hiç görmediğiniz yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yepyeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalımda geçit edin arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni videolarımız gelecek. İyi seyirler.